Oha, video başladı. Oo!
Arkadaşlar, üniversite sınavı bitti bugün. Herkese çok geçmiş olsun.
Lan bu ne abi?
Ben konuşacaktım amına koyayım.
Abi arkada bir mevzu dönüyordu.
GTR Ferrari'yi bekle. Onları da beraber çekeriz story'yi. İlk onları göster. Aga GTR'le Ferrari der, sonra şey yaparız.
Onu geç, onu geç sen. Bana söz
Tamam sen o zaman şey videoyu direkt tek parça ben keserim sonra.
Tamam.
Arkadaşlar, üniversite sınavı bitti bugün. Herkese çok geçmiş olsun öncelikle. Tüm sınava giren arkadaşlarımıza. Girmek isteyip de giremeyen arkadaşlarımıza ve Draven'a özellikle. Çok geçmiş olsun. Eğer birazdan sağınıza bakacak olursanız GTR ve Ferrari görebilirsiniz. Ferrari neydi hatırlamıyorum ama 488 olabilir.
What the fuck?
İşte böyle.
Bak ha.
Burada da Yiğit ve Kuzey kardeşimle beraberim şu an arabada. Onlar da sınavdan çıktı bugün. Kuzey üniversitedeyim ama yine sınava girdi çünkü gay.
Evet.
Yani bunu story atarsam homofobik diye beni cancel'larsınız ama homofobiyim, o yüzden gram sikimde değil.
<laughs>
Herkese çok geçmiş olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videoda. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.